Duvar üstünde oturmanın ayak sallama gibi bir etki doğurduğunu artık iyice anladık. Maymun da bunu yapıyorsa... Mesele yapmak değil, mesele zoru başarmak. Ya da canı yapılacak şeyi daha farklı yoldan yapmak istemiştir. Kediye neden mi sorulur? Bu birilerinin sırtından geçinme olayını hayvanlardan öğrenmiş olabilir miyiz acaba? Yoksa bunu düşünen ve akıl edenin insan canlısı olması hiç mantıklı değil de. Düşmanlarının arasında her daim temkinli olmak zorundasın işte. Onlarla iç içe yaşasan bile.
Happy as a fox. Oh my gosh, you got two in your oh my
Açgözlülük bir canlıya bunu yaptırıyor işte. Ya da açlık. Biz insan canlılarının dünyasında açgözlülük de hayvanlar aleminde açlık olabilir tabii.
Happy as a fox. Oh my gosh, you got two in your oh my god, you have three! Thistle, you greedy girl. I cannot believe that. She has three eggs in her mouth. Holy macaroni. Oh my gosh, you crazy fox.
I think she has too many.
Raggy! Stop!
Yapma, etkisi diye bir şey vardır. Yapma denince daha beter yapası gelir insanın. Kedilerin de geliyormuş. Var işte bir benzerlik.
Raggy! Stop!
Canımız arada tembellik yapmak istiyor evet. Tamam suyu böyle içince genzimize kaçıyor ama yine de imrenmedik değil şu görüntüye.
Что, совсем лень одолела, да?
Çöle alışmış olman okyanusa hak etmediğin anlamına gelmez. Git ve istediğin gibi yaşa. Kendini aşağı çekme. Çekenlere de müsaade etme.